Mastercam 2026 yeniliklerini anlatmaya devam ediyoruz. Mastercam 2026'da çok eksenli delik işleme takım yollarındaki güvenlik bölgesi özelliği geliştirildi ve hareket önceliğini geçiş bağlantılarına yeni kontroller eklendi. Ekrandaki bir menteşe gövdesi görüyoruz. İşleniyor. Delik işlemi yapılıyor. Buna hep birlikte sıfırdan beraber bir göz atalım. Bunu kapattım. Yeni bir takım yolu oluşturuyorum. Drill, delik delme takım yolu. Burada işleyeceğimiz, deleceğimiz deliklerin seçimi menüsü açıldı. Buradan bakın şurayı seçiyorum kontrolle. Birine kontrolle beraber tıklayınca aynı özellikteki delikleri tek hamlede seçebilmiş oldum. Bunların tabi öndekilerin bakışları, yönleri düzgün. Arkadakiler arkaya bakmasını istiyorum. Çünkü arka tarafa geçerek 5-eksen delik delme işlemini yapacağım. Bunları seçtim. Burada daha sonra point to point'i seçiyorum. En mantıklı olan seçenek bu. Nokta nokta. Başka bir şeyim yok. Tamam dedim. Sonra burada cam sayfalarımız açıldı. Takımı seçiyorum. Takım 18'lik. Araları hızlı geçiyorum. Tutucu, standart tutucu. Stok yok. Kesme parametreleri, delik delme. Takım ekseni 5 eksen seçiyorum. Burada 3, 4 de var. 5 de yapalım. Çoklu eksende gelişme var çünkü. Delik delme, bunları geçiyorum. Linking parametreleri. Burada önemli olan emniyet bölgesi işte. Safety zone dediğimiz. Bakın burada bunu aktif yapmamız gerekiyor. Aktif yaptım. Emniyet alanının şeklini tanımlayacağım. Şimdi bunu sadece parçayı seçip tamama basarsam parçada tanımlar. İptale bastım. Bir daha geldim. Bütün hepsini seçiyorum. Aparat da dahil olarak. Tamam dedim. Bakın aparatı da dahil seçmiş oldu ki bu benim için daha önemli. Offset de verebiliyoruz burada. Buraları daha önce de anlatmıştık. Bakın burada feed rate ile geçiş yapıyor. İşte motion priority, hareket önceliği kısmı burada gelişti. En kısa yoldan, yani şu an bu şekilde seçerek okeyledim. Şu an en kısa yolu seçerek göstermiş oldu. Bakın en kısa yoldan bu şekilde hareket ediyor. Evet. Evet. Bu vektörleri görmek için burada View kısmında Advanced parametrelerinde vektörler var. Bakın açıp kapatabiliyorum. Şimdilik açık kalsın bunları görmek açısından. Evet, burada görüyorsunuz şeklini. Daha sonra parametrelere gidip bunu bakın burada bu taraftayken açıya getiriyorum. Minimum açı. Minimum açıda makineye minimum açı yaptırıyor. Bakın buradan geldi, üstten geçti. Az önce buradan geçiyordu, üstten geçti. Burada da yine oradan geçti. Yani bazı makinelerde çok açı yapmak avantajlı olmayabiliyor. Hızlarından vesaire dönüşlerinden dolayı. O zaman da bu açıyı minimize etmiş oluyor bu özellik.
Gördüğünüz gibi. Bir de otomatik diyeceğimiz bir seçenek var. Balans diye. Bunu seçtiğimizde parçanın durumuna göre kendisi karar veriyor. Yine bir yapay zeka var işin içinde. Bu kendisi karar, en ideal olanı karar veriyor, balans dediğimiz. Bunun gibi Mastercam 2026'da çok güzel yenilikler var. Bizi dinlemeye devam ediniz. Teşekkürler.